Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapacağım. Bu videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu geçmeden önce istediğiniz bir içerik varsa yoruma yazın. Yorumdaki bütün yorumları okuyorum. Kardeşim yoruma bir içerik yaz. Kafam bir şeyde mi takıldı? Bir şey hile mi yapacaksın? Veya işte Android'inde bir sıkıntı var. Bir şey olduğunda yoruma yaz, ben sana onları yapıyorum ha. Bunu unutma. Arkadaşlar sizin sayenizde tam doksan beş abone olduk. Hadi benim kanalı bir yüz on abone yapın arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek yüz on abonede. Bir de YouTube stüdyomu size göstereceğim artık. Ne kadar para kazandığımı da söyleyeceğim. Arkadaşlar şu anda YouTube'dan hiçbir para kazanmıyorum. Derseniz niye? Çünkü YouTube bin abonede ve dört bin izlenme saatinde para gelmeye başlıyor. Yani siz zannediyorsunuz YouTuber'lar hemen para mı kazanıyor? Öyle değil arkadaşlar. Kanal ne kadar çok izlenirse o kadar para geliyor. Ve ben şu anda para kazanmıyorum. Size açık açık söylüyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakınız, size kanalımın ne kadar izlendiğini göstereyim. İşte en çok görüntülenen bakınız. Car Parking videolarım var. Zula'nın hilesi var. Türk Telekom'un hilesi var. Türk Telekom'un hilesi derken sınırsız internet yapma var. Angry Birds oynayanlar için iki oynayanlar için Zümrüt ve İnci hilesi videom var. Car Parking script tanıtımlarım var. Car Parking hileli indirme bütün sürümleri var bu kanalda diyebilirim. Garden Space oynayanlar onun hilesi de var kanalda, izleyebilirsiniz. Çok güzel bir izlenme sahibi oldum. üç yüz yetmiş altı kişi izlendi. on beş like atıldı. Çok teşekkür ediyorum. Wi-Fi şifre kırma var. iki yüz yirmi kişi izledi. Çok güzel bir izlenme geldi. Slither nokta i o hile var. O da çok güzel izlendi. Construction, Construction Simulator. Ya benim İngilizcem kötü yani size söyleyeyim. O da iki yüz on altı kişi izlendi. Clash of Clans oynayanlar için kanalda var hilesi. Örnek Block City Wars hileli. Ben birazcık arkadaşlar hile üzerinden gideyim. Yani nasıl diyeyim? A P K modlu A P K paylaşıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar kanalım yani abonesi düşük olduğu için blog videolarını bin abonede çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Yani bin abone olursak yüzümü de göstereceğim size.
Car Parking işte ben size gösteriyorum videolarımı eğer keşfetten geldiyseniz. Böyle videolarım var. Bakmak isteyenler kanalda izleyebilir. Hileli oyun nasıl indirir diye bir video çekmişim. Böyle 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 bakın hepsine bakabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Böyle işte çektim. Videoları anlattım size. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Bir de arkadaşlar lütfen yorumlara istediğiniz bir içerik varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.